Herkes. Bugün sizlerle beraber efs bomba bir çekiliş yapıyoruz. Çekilişe geçelim mi? Özellikle bir şey için. Neydi ismi? Sadece sesi duyuyorsunuz. Bir takipçim için çok güzel olacak. Benim kartlarımın yüzde yirmi beşi bu. Şöyle göstereyim. yüzde yetmiş beş. İçini de açıyorum. Ee, dur açıl. Direkt dokuzuncu sene. Heh, açtım. Burada bir sürü kart var. Mesela çektim Brawl Stars kartı. Yerine koyalım. Neyse, çekilişe katılmak için videoya like atıyorsunuz. Videoya abone oluyorsunuz. Bildirimleri etkinleştiriyorsunuz. Ve kanala, yani yorumlar kısmına beğendim. Sonra neydi? Beğendim. Abone oldum. Bildirimleri etkinleştirdim. Yazın. Bu videonun e, şeyi ne olmadıysa, e, video şeyi açmayı unutmadıysa, unutmadıysam bunu yapın ama unuttuysam yorumlara açmayı başka bir şeyime yapabilirsiniz. E, videomun şeyine. Evet, videoma yapabilirsiniz. Başka bir videomun açık olan yorumlara yorumlarını yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bir de gitmeden birazdan film indiriliyor şu an. O film indirdikten sonra size nasıl film indirilir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Allah! Merhaba. Selam. Selam George. Ezan okunuyor. George. Kamera çekmiyorum. Telefonla çekiyorum. Kameramı da size bulabilirsem gösteriyorum. Ya ka- kamera kayboldu ya. Bir arkadaşlar size bir çekiliş daha yapmak istiyorum. Ya da boş ver, onu belki sonra yaparım. İlerleyen zamanlarda bir yirmi abone olursak size iki tane telefon çekilişi yapacağım. İki telefon çekilişi. Birincisi iPhone dört. <laughs> Kullanmadığım telefon. Bu benim daha üçüncü sınıfta kullandığım telefon. iPhone dört S. Kim iPhone dört S mi? Evet, iPhone dört S. <laughs> İkinci, o birinciye vereceğim. İkinciye de bunu vereceğim. <laughs> Bu telefonu ben <laughs> şeyde kullanıyordum. Adı neydi lan? Okulun unuttum. Ee, ilk başta gidiyorduk ya. Ha, ilkokulda kullanıyordum ben bunu. Ay ilkokul diyorum. Şey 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 şey. Dur, ismi aklıma değil. Şimdi geliyor. Oha, içinden gelmiş galiba. Neyse onu bunu boş ver de. Eee...
Hmm, bir dakika. Anaokulunda, ha, anaokulunda bu telefonu kullanıyordum. Ve babası aldı. Bir de dördüncü, üç, birinciye iPhone dört S. İkinciye bunun markasını unuttum, Samsung. Üçüncüye bu şey, adı neydi lan bunun? Bunun da kılıf. Dördüncüye ise bir adet kırılmaz ekran. Neyse bunları yerine koyuyoruz. Neyse bu videonun çek ama bu o gösterdiklerimi, şu telefonu falan, onları yirmi beş abone olursak vereceğim. Hatta yirmi değil, otuz abone olursak vereceğim. otuz ya da yirmi beş falan olursak onların da çekilişini yapacağım. O yüzden beğenin. Ve vay be, ben size kameramı gösterecektim. Kameramı bulup bulamadım. Kameramı bulup hemen geliyorum. Şimdi hatırladım kameramın yerini. Ben kamerayı video çekeceğim diye mekanda bıraktım. Mekanı şurası. Çatı. Çatı katı. Ya bilenler bilir benim mekanı. Benim mekanlarım var yani. Niye inanmıyor? İster, ister inanın ister inanmayın. Nasılsın bro? Ha, az önce abim geldi yani. Film indirildi diye. Abi indirildi. Tamam bro. <laughs> Tamam bro. Heh, hazır indirilmişken ben de size nasıl indirilmiyorum. Göstereyim. Işığı kapatayım da yansımasın bro. Bir dakika. Evet, az önce kardeşim geldi, kardeşim. Oh be. Neyse. Şimdi istediğiniz bir filmin ismini yazıyorsunuz. Sonra filmin üstüne tıklıyorsunuz. Ama bunun için size bir dakika tekrar ışığı açacağız. <laughs> Ya bir. Dur dur. Nerede U S B'm nerede benim? U S B'm nerede? U S B'm nerede? Bir dakika. Heh, burada. Bir U S B ya bir U S B'nize ekleyeceksiniz. Onu önceden bilgisayarınızın kasasına takacaksınız. Ya da bir adet. Şunun ismi neydi? Hard disk miydi şunun ismi? Bu var ya, bunun ismi hard disk miydi, unuttum. Ha, hard disk galiba. Bir dakika, ismini hatırlayıp geliyorum hemen. Evet, doğru söylemişim, hard disk. Bu da hard disk kablosu. Yani abime sordum. İsmini unuttum çünkü. Neyse. Şimdi işte söylediğim gibi istediğiniz bir filmin ismini yazıyorsunuz. Burada bir şey çıkıyor. Bu videoyu dosyanıza indir diyor. Ona basıyorsunuz.
M P M P dört yetmiş, bir dakika. M P dört yedi yüz yirmi P yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. İndirmeyi başlat diyorsunuz ve indiriliyor. Şu an indiriliyor. Bir dakika. Heh. Bu da olunca filminiz indirilmiştir. Sonra televizyonunuzdan izleyebiliyorsunuz işte. Neyse. Yakında belki Minecraft videosu yaparım. Zula videosu yapabilirim. Ve Clash of Clans yapabilirim. Bilgisayarda Minecraft'ım var. Zula'm var. Şeyin Clash of Clans'ım var. Aslında bizim Minecraft önce bizim bilgisayar sıfırlanmadan önce bir sürü oyun varmış. Ben bilmiyorum. O dosyanın içinde bir dosyalara girmediğim için. Ben dosyaları kullanmıyorum. Yani abimin dosyaları onlar. Ya ben girmiyorum daha doğrusu. Benim dosyalarda bir işim olmuyor. Ben yatmayayım neyse. Ee, önceden Roblox vardı. Yine Minecraft vardı. Sonra şey vardı. P E S, P E S iki bin on iki vardı. P E S iki bin on altı vardı pardon. P E S iki bin on yedi vardı. Sonra ne vardı lan? Evet, bir sürü oyun vardı işte. Neyse. İşte bunun çekilişi. Videoya abone olun. Kartları alın. Bay bay. Bay bay. Hadi gitsene yandan çıkarlara videoya tıkla hadi. Hadi bay. Gitsene oğlum. Oğlum ne bakıyorsun? Gitsene birader. Gitsene. Hadi görüşürüz.